Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Rise of Kingdoms oynayacağız.
جماعة من الصبح
O bir hesabımda 68K gücü var. 70-80K pardon.
كلياتهم جايين على الدار.
83K, evet. 83K. Hemen dokunup başlayalım. Yükleniyor. Sabır. Çıkartacağım ya. Kılıf çıkartma işlemi tamamlandı. Arkadaşlar, ben bayağı bir kasıldım. Beni bunda ekleyin. Sadece iki tane arkadaşım var. Neyse, daha sonra gösteririm onu. Alalım ödülleri. Rise of Kingdoms oynayan var mı? Neyse. Aa, köyden bu mu gelmiş? En son ben buradan keşif kampından bir şey yapıyordum. Köylerden alıyordum da hepsini keşfetmişim. Neyse, mağaralar yok yok. Hiçbir şey şu an yapmayacağım. Ya kayıt. Neyse, aldım. Aldım. Kısa sürecek bu video. Okay mi? Allah. Neyse. Şimdi nasıl bakalım bakalım bakalım. Ya bugün konuşamıyorum ya. Ne kadar heyecanlıyım ki. Video çekiyorum. <laughs> Öylesine kullandım ya. Boş verin.
Even the greatest people need the support of allies.
Ne?
And this is why we need to find an alliance to join.
Birliğe mi katılayım? Türk. Türkler. Tamam. Bulup arasana. Heh. Türkler Birliği. Türkler Birliği. Lütfen Türkler gelsin. Tabii ki katılırım. Mon mu? Mon. Mon yazıyor. İşbirliği. Birlik günü. Hediyem nerede lan? Dolandırıcı. Sahte. Neyse. Bir dahakine PUBG oynayabilirim. Arkadaşlar, Brawl Stars serisinin birinci partını çekiyordum ben. Ama onda bir sorun oldu. O yüzden direkt ikiyi paylaştım. Biri daha paylaşamadım. O yüzden sıkıntı yapmayın, paylaşırım yarın.
Yapacak bir şey yok bugünlük. Bir şey olursa yarınlık yaparım arkadaşlar. Görüşürüz. 3 dakikalık oldu video. Bir dahakine daha fazla yaparız. Bye. Bye bye, kendinize iyi bakın.